Geçtiğimiz hafta deplasmanda oynadığı maçta Bayrampaşa Spor'u 1-0 yenerek moral bulan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ evinde oynadığı maçta Elazığ Karakoçan FK'yı 1-0 mağlup ederek ligde rahat bir nefes aldı. Darıca ilçe stadında oynanan maçı Berkay Erdemir, Uğur Erdoğan ve Gökmen Çambel hakem üçlüsü yönetti. Darıca Gençler Birliği maça Gürkan Hervenik, Metin Güler, Furkan Safi, Fahrettin Bıyıklı, Sefa Tunç, Erdem Dikbasan, Tolga Tekin, Ahmet Özer, Hüseyin Seylihlı, Nebi Tiryakioğlu ve Fatih Şerifoğlu 11 ile başladı. Elazığ Karakoçan FK ise maça Eren Yılmaz, Ramazan Eraslan, Eren Cinkılıç, Faruk Aydemir, Cuma Ali Üzüm, Muhammed Özhan, Kaan Güdü, Ekrem Sütçü, Fatih Kıran, Hüseyin Fıstıkçı ve Oğuzhan Kandemir 11 ile başladı. İki takım da maça temkinli başladı ve orta saha mücadelesi şeklinde geçen maçın ilk yarısı 0-0 sona erdi. Maçın ikinci yarısına atak başlayan Darıca Gençler Birliği maçın 47. dakikasında Fatih Şerifoğlu'nun golüyle 1-0 öne geçti. Maçın kalan dakikalarında Elazığ Karakoçan FK'nın baskısına iyi direnen Darıca Gençler Birliği maçı 1-0 kazanmayı başardı. Maçı 1-0 kazanan Darıca Gençler Birliği puanını 16'ya çıkartarak haftayı 15. sırada tamamladı.